Ne onlar? Ha?
Canavar.
<laughs> Niye? Canavar mı yaptın? Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Gerçekten çok güzel olmuş. Ters taktım. Ay. Banyodan günaydın. Günaydın ballarım, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız iyiyim. Sabaha uyandık. Evimizi toparladık. Elim yüzüm şiş. Hayatta en nefret ettiğim şeylerden bir tanesi makyajla uyuyakalmak. Çünkü sabah kendimi çok kötü hissediyorum. Makyajla uyuyakalmışım dün. O yüzden e, makyajımı çıkardım. Şimdi yüzümü yıkadım. Güzelce sabunla yıkadım. Çok seviyorum sabunla yıkamayı. Bu Nivea'nın ürünleri, Garnier'in ürünleri, yüz yıkama jelleri hepsini kullandım zamanında arkadaşlar. Kullanmadım kalmadı. Ama sabun gerçekten e, temizlediğini, arındığını cildinizin hissediyorsunuz. Bilmiyorum, sadece ben mi böyle düşünüyorum. Şimdi yüzüme bir de krem uygulayayım. Şundan çok memnunum. B B Cream bu. Hem makyaj temizleyebiliyorsunuz hem cildinizi uygulayabilirsiniz yani. Çok güzel. Şu da Nivea'nın toniği. Şunu da severek kullandım. Garnier'ın e, yüz yıkama temizleme ürünü. Peeling etkisi de yaratıyor. Şimdi bağlarım. Şu Nivea'nın kremiyle birazcık yüzümüzü nemlendirelim. Sonra hemen çayımı koyacağım. Unuttum çay koymayı. Karnım da daha acıkmadı zaten. Sabahları böyle çok aç uyanmıyorum. Ama bazen çok aç uyanıyorum. O da neden biliyor musunuz? Onu fark ettim ben. Eğer ki akşam yatmadan önce e, bir şeyler yiyip yatarsam, yani böyle karnım çok tok bir şekilde yatarsam, bir şeyler yiyip yattıysam, sabah kalktığımda aşırı derecede bir mide bulantısı ve açlıkla uyanıyorum. Bilmem bunu siz fark ettiniz mi? Kendinizde yaşadınız mı? Ama ben çok yaşıyorum bunu. Gerçekten akşam aç yattım. O yüzden sabah tok kalktım.
Evet. Cildim vallahi yumuşacık oldu. Şu an gidelim. Çayımızı koyalım. Şu sabunu falan kaldırayım. Çınar bugün kahvaltıda çorba içmek istedi. Bazen öyle yapıyor, seviyor. Ben de ona çorba ısıttım. İçine de ekmek doğradım. Onu onu yedireceğim yani, seviyor. Sesim gidip geliyor. Şey yapayım. Ben de kendime çay koyayım. Artık evimi toplu, camlarımın hepsini açtım havalansın diye. Güzelce evim havalansın. Çınar'ın çorbası bakın burada. Isıttım, hazırladım. İçine de ekmek doğradım. Çınar! <clears throat> Hadi annem. Ben de bir çayımı koyayım. Kahvaltımı hazırlayayım. Çınar kahvaltısı yaptı. Vallahi bir tabak çorba içti. <clears throat> Ekmeği kaldıracağım. Ben de kendime iki tane yumurta koyayım aşağıya. Bak yine çayı koymayı unuttum ya. Allah Allah. <laughs> Bugün benim çay içesim yok herhalde. Niye unutuyorum? Şöyle iki tane yumurta koyacağım. Tuz atayım içine. Kabukları çabuk soyulsun. Siz de atar mısınız? İçine tuz attığınız zaman suyun içinde kabukları çabuk soyuluyor. Valla bir güzel hava var dışarıda. Günlük gülistanlık. Yumurtamı koydum, çayımı da koyayım.
Anne ödül.
Ödül annem valla abur cubur kalmadı ya Çınar. Yedin hepsini bir tane. Dışarı çıkma yasağı var bir de.
Ayam yapayım. Nefret ediyorum sizi çıkma yasağından.
Çıkma yasağı nefret ediyorum ben.
Kim özgür.
Bakar mısınız havanın güzelliğine? Güneşli, sıcacık. Balkona oturacağım. Biraz. Çok güzel hava. Ama keşke yağmur yağsa. Keşke mevsiminde yaşasak yani, kış yaşasak. Neyse ballarım, kahvaltımızı hazırlayalım bakalım. Yumurtalarımız kaynasın, çayımızı demleyelim. Güne başlayalım.
Pembe makasımı aldım. Banyoya doğru gidiyorum. Çünkü çok fazla yorum geldi. Artmatik almıştım ya arkadaşlar. Çok merak ediliyor. Çağla'cığım kullandın mı, memnun musun, değil misin diye. Ben de daha kullanmadım. Tursil'in bitmediği için sırf sizler için şimdi kullanacağım. E, memnun kalacağım mı kalmayacağım mı bilmiyorum. Aslında renklerde kullanıldığında daha çok kendini belli eder. İz bırakıyor mu bırakmıyor mu ama şu an beyaz çamaşırlarım var makinede. Acaba renklileri mi atsam sizler için? Olmadı sizler için beyazları çıkarayım, renkleri atayım. Zaten daha birikmedi beyazlar, az var. E, renkleri atayım ballarım. Artmatikle bir çamaşırlarımızı yıkayalım. Bakalım memnun kalacağız mı? Kalmayacağız. Ne kadar renkli çamaşırım varsa hepsini attım. Makine bayağı bir doldu. Böyle makine çok dolduğunda bazen toz deterjan iz bırakabiliyor. Ama umarım bırakmaz. Niye hepsini doldurdum arkadaşlar? Çünkü hani haftaya kadar yıkansın diye. Acaba yarısını bir yarısını bir mi yıkasam ya? Birazını çıkarayım arkadaşlar ya. Çünkü bayağı bir doldurdum. Abarttım sanırım. Bir kısmı bir yıkansın. Öyle. Şunları da bir yıkarım. Zaten yine iki güne tekrardan yine çamaşır birikir. Malum sürekli birikiyor zaten çamaşır. Şimdi iyi oldu. Şimdi şu artmatiği açalım bakalım. Çünkü sürekli yorumlarda geliyor. Sizler de merak ediyorsunuz. Ben de merak ediyorum aslında. Kalite oranı nasıl bakacağız. Şöyle deterjan kutum burada. Deterjan kutumu boşaltacağım hepsini. Ya işte bunun dibinde tursil var zaten şu an. Tursilin üzerine dolduralım. Hepsini almadım. Aldığı kadarıyla. Arasında böyle renkli renkli. Ne deniliyor bunlara? Kokusu güzel. Güzel kokuyor. Şöyle of çayın bardağı var bende. Of çayın bardağıyla deterjanımı atıyorum ben. Hep bu bardakla ölçü. Ölçü bardağım bu benim. Hadi bakalım.
Şu makası şuna götüreceğim. Şunu da içine koyayım. Şuraya koyayım. Bulut'un konsantresini kullanıyorum. En çok sevdiğim mor olan. Bu sefer pembe almıştım denemek amaçlı. Ama bir dahakine mor alacağım tekrardan. Beğenmedim mi? Beğendim ama mor daha güzel. Çalıştıralım makinemizi. Çınar'ın da nevresini attım da o alt çarşafı kurusun, hemen tekrardan sereceğim onu. En azından o yine giriyor yani. Yatağına oluyor Çınar'ın. Şöyle kırk derecede sekiz yüz devirde şöyle başlattık. Çocuk kilidini de kilitleyeyim. Çınar bir yerine bassa da bir faydası <laughs> olmaz. Bu arada makinem Hot Paint Ariston. Çok memnunum arkadaşlar makinemden. Hadi bakalım. Güzel güzel yıka, tamam mı Artmatik? İnşallah mahcup etmez bizi. Gerçi ben de ilk defa deneyeceğim. Mahcup olsam ne olacak? Güzelse güzel derim. Kötüyse kötü derim arkadaşlar. Biliyorsunuz ben bu konularda doğruyumdur yani. Makasımızı. Bir takipçim uzun zamandır benden şunu istiyor ve onun için özellikle yapacağım. Buradan selam olsun canımcım. Ee, Instagram'dan da sürekli yazıyor. Ne olur Çağla artık paspasını da aldın, çok şık durdu. Şunun üzerindekini kaldır diyor. Ee, ben de tabii ki de hatırını kırmak istemiyorum. Ben iki türlü de kullanıyorum zaten. Bunun altında arkadaşlar şu füme rengi zaten takılıydı. Ben bunun üzerine bunu seriyorum. Hani böyle değişik dursun, güzel dursun diye hoşuma da gidiyor. İki türlü de hoşuma gidiyor aslında. Takipçim de çok ısrarlı bir şekilde lütfen Çağla diye e, kaldırır mısın diye söyledi. Ben de şöyle bir kaldırayım. Şimdi e, ballarım örtüsüz hali de bu şekilde oldu. E, bilmiyorum, iki türlü de güzel. Böyle de kullanabilirim, hiç fark etmez. Böyle de e, yeni almış olduğum paspasımla güzel bir uyum sağladı. Bunu da seviyorum kullanmayı. Fark etmiyor yani benim için. Şimdi yalnız bunun üzerine <clears throat> bir kat daha geçireceğim. Çünkü bunun aynısından bende fazla var elimde. Onu da geçirirsem daha şık durur. Çünkü bunun buraları birazcık aşınmış arkadaşlar. Onu geçirirsem daha güzel durur diye düşünüyorum. Sizce nasıl oldu? <clears throat> Dediğim gibi ben iki türlü de beğeniyorum. Yani değişik değişik kullanırım. Böyle de güzel, diğer türlü de güzel.
Bunu serdiğimde de çok hoşuma gidiyor benim. Değişik duruyor. Böyle de yastıklarıyla, örtüsü, halısı takım oldu balkon. Ben böyle de seviyorum. Bu şekilde de içime siniyor. Eğer içime sinmiyor olsa arkadaşlar zaten değiştirmem. Ee, bazen yanlış anlaşılabiliyor. Aa, Çağla sen takipçinin dediğini mi yapıyorsun? Kendi zevkine göre döşemiyor musun diyenler oluyor. Hayır, benim içime siniyorsa takipçilerim önerileri benim için çok önemli. Fikirleri çok önemli. Ee, yazıyorsunuz, e, uyguluyorum. Hoşuma giderse kullanıyorum. Hoşuma gitmezse tabii ki de kullanmıyorum. Kendim istediğim gibi kullanıyorum. Ama dediğim gibi bu hali de böyle hoşuma gitti. Böyle de güzel oldu. Birazcık da böyle kullanayım. Şu da benim elimde olan yedek. Bu bayağı bir eski. Bunu ilk almıştım, kullanmıştım. Bayağı bir yıpranık. Ama bu yeni olanlar arkadaşlar. Şimdi bunu geçireceğim üzerine. Yeni olduğu için daha şık ve daha güzel. Yeni olanı da üzerine geçirdim şimdi. Daha güzel oldu. Yeni yenidir arkadaşlar her zaman. Böyle kalıp gibi oturuyor. Bu örtüler çok güzel oluyor. Bu şekilde. Halımla uyumu da böyle oldu. Hadi bakalım biraz da böyle kullanalım.
Bugün bizim akşam menümüzde patates salatası olacak. iki üç gündür canım istiyor, yapacağım, bir türlü yapamadım. Patateslerimi güzelce soydum, ortadan ikiye böldüm daha çabuk haşlansın diye. Biraz sonra salata malzemelerini hazırlarım. Aşk böceğim benim. Yakışıklı oğlum benim.
Ne pişiyorsun yemekte?
Oh, ders çalışıyorsun değil mi annem?
Evet.
Aferin benim oğlum.
Ne pişiyor yemekte?
Patates salatası yapacağım. Çorba var. Tamam mı?
Tamam. Pazar.
Hadi git odanda güzelce onu düzenli bir şekilde hadi.
Pazar.
Masanda otur. Atletlerin yine dışında ya. Allah'ım ya. Ne bakalım, kolay gelsin.
Pazar. Koyamazsın.
Çamaşırlar çıkmıştır. Unuttum onları. Onları çıkarıp asacağım hemen. Çamaşırlarım çıktı arkadaşlar. Gayet güzel yıkamış. Aynı Tursil'in yıkamış olduğu gibi yıkamış yani. Bilmiyorum, hiçbir şekilde siyahlarda falan iz bırakmamış. Şöyle göstereyim. Eğer yani toz deterjan kötü olursa eğer gerçekten iz bırakıyor. Onu kesinlikle biliyorum ben çünkü yaşadım daha önce. Markasını hatırlamıyorum ama bu yeni çıkan bir deterjanı denemiştim ben ve tamamen siyahlarda, koyu renklerde, işte eşimin üniformalarında tamamen beyaz deterjan izi bırakmıştı ama Artmatik asla bırakmamış. Dedim ya zaten kayınvalidem de yıllardır ama yıllardır çıktığı günden beri bunu kullanıyor. Çok da memnun. Valla ben de memnun kaldım. Seve seve de kullanacağım. Bittiği zaman ya yine gider Artmatik alırım ya Tursil alırım. Fark etmiyor benim için çok da fazla arkadaşlar. Hangisi indirimde olursa onu alıyorum, onu kullanıyorum. Ama bundan da memnun kaldım. Sizlere de tavsiye ederim. Alabilirsiniz bence. Alınmayacak bir deterjan değilmiş. Burada da oğlumun nevresim takımlarını yıkamıştım. Bunlara da baktım. Bunlarda da hiçbir şekilde iz falan yok. Gayet güzel. Kalıntı yok arkadaşlar. Yani önemli olan işte iz bırakmaması. İşte hani bazen bazı deterjanlar böyle e, topaklanıyor, kalıntı bırakıyor biliyorsunuz. Ama işte öyle bir şey yok. Böyle iki tane çek yatıma oğlumun nevresimlerinde serdim. Güzel güzel kurusunlar diye burada. Patateslerim de haşlanıyor. Akşama patates salatası var biliyorsunuz. Vallahi yapabilirsem şimdi bir kek dökeceğim hemen, sade ya da kakaolu bilmiyorum. Yapamazsam da artık ee, bilmiyorum. Sizi bir şarja takayım. Ballarım burada. Patates salatamı hazırladım. Tabii daha e, soslarını katacağım içine. Acısını, baharatını katacağım. Burada da yumurta haşladım. Ben çok severim haşlanmış yumurta katmayı ama Çınar öyle sevmediği için hepsinin içine katmak istemedim. Kendi tabağıma yiyeceğim kadar alacağım. Ee, yeşillik olarak da marul doğradım ve kuru soğan doğradım. Çünkü elimde onlar vardı.
Zaten genelde de bunları doğruyorum. Burada da kendime ve oğluma çoka kremli kek yapıyorum. Çınar'a kek yapacağım demiştim. Son anda vazgeçtim. Sonra hani anne kek yapacaksın dedi. Ay dedim Çağla üşenme hemen. Klasik bir kek çırptım. İçine de arkadaşlar kakao değil de kakaonun yerine çoka krem çikolata var ya bildiğiniz. iki kaşık, belki iki buçuk kaşık kadar ondan kattım. Hem rengi kakaolu oldu hem de lezzeti çok güzel olacak diye düşünüyorum. E, kalıpta yapmak istemedim. Birçok kalıbım var ama böyle borcamda yapmak istedim. Hadi bakalım bu da pişsin. Çayımı da demledim. Biz artık yemek yiyeceğiz. Ee, çikolatalı keklerim hazır. Gerçekten güzel oldu. Bolca bir borcamla dinlendirdim. Ondan sonra dilimleyip böyle fanusuma koydum. Gerçekten pişkinliği falan çok güzel olmuş. Ben kekin şu kıyı kısımlarını çok severim. Köşelerine bayılırım. Hakikaten en sevdiğim, en keyifle sevdiğim yerleri köşeleridir. İçinin pişkinliğini görürsünüz şöyle. Güzel olmuş mu annem? Afiyet olsun. İçinin pişkinliği gayet güzel. Pamuk gibi bir kek oldu. Şöyle bazı yerlerinde ıslaklık kalan yerleri de var. Çünkü gerçekten e, bol çikolatalı yaptım. Güzel oldu. Rengi falan da bu şekilde oldu. Bakın görüyorsunuz değil mi içinde çikolataları. Ellerime sağlık. Afiyet olsun. Afiyet olsun paşam.